Azerbaycan Cumhurbaşkanı İlham Aliyev de Karabağ Zaferi'nin üçüncü yıl dönümünü Hankendi'de kutladı. Askeri geçit törenine katılan Aliyev'e eşi Mehriban Aliyeva da eşlik etti. Aliyev konuşmasında ikinci Karabağ Zaferi'ni tarihi bir olay olarak nitelendirdi. Barıştan yanayız ama gerektiğinde her düzeyde mücadeleye de hazırız dedi.
Qarabağ Azərbaycandır.
Ele geçirilen düşman tankları otuz bir yıl sonra ana vatanına katılan topraklarda sergilendi. Burası Azerbaycan'ın anti-terör operasyonu sonrası düşmandan temizlenen Hankendi şehri. Azerbaycan Karabağ Zaferi'nin üçüncü yıl dönümünü kutluyor. Azerbaycan Cumhurbaşkanı İlham Aliyev, Zafer Günü için Hankendi'deydi. Eylül ayında düzenlenen anti-terör operasyonunda sözde rejimden temizlenen kentte askeri tören yapıldı. Azerbaycan askerleri Aliyev'i selamlayarak uygun adım yürüdü. Ardından savaşta ele geçirilen düşman teçhizatı sergilendi. Ermenistan ordusundan ele geçirilen tankların namlularının mağlubiyet sembolü olarak aşağı indirildiği dikkati çekti. Düşmanın askeri araçlarından sökülen plakalar zafer yazısına dönüştürülerek bir tırla tören alanından geçirildi. Törende Azerbaycan Cumhurbaşkanı İlham Aliyev'in yanı sıra eşi Mehriban Aliyeva ile oğulları Haydar Aliyev de hazır bulundu. Aliyev konuşmasında Karabağ Zaferi'ni tarihi bir olay olarak niteledi.
Şuşa əməliyyatı təbii ki, qırx dörd günlük vətən müharibəsi dövründə xüsusi yerə malikdir. Çünki çox çətin coğrafi vəziyyətdə yerləşən alınmaz qala sayılan Şuşanı yüngül silahlarla bir çox hallarda əlbəyaxa döyüşlər nəticəsində azad etmək böyük güc, peşəkarlıq və fədakarlıq tələb edir.
Aliyev'in Hankendi'den Ermenistan'a da mesajı vardı. Barıştan yana olduklarını ama gerektiğinde de mücadeleye hazır olduklarını söyledi.
Yeni müharibə lazım deyil. Biz istədiyimizə nail olduq, beynəlxalq hüququ bərpa etdik. Ermənistan rəhbərliyi əgər revanşist fikirlərlə yaşayırsa, bugünkü parada bir nəzər yetirsin və heç bir qüvvə bizi təhdid edə bilməz və istənilən müstəvidə biz döyüşə hazırıq. Siyasi, lazım olarsa hərbi meydanda. Biz bunu göstərmişik.
Karabağ'da on dokuz Eylül iki bin yirmi üçte gerçekleştirilen anti-terör operasyonu sonrası Ermenistan destekli ayrılıkçı sözde rejim silah bıraktı. Hankendi, Hocalı, Ağdere ve Hocavent gibi şehirler ana vatanına kavuştu.
Azerbaycan'ın Zafer Günü dolayısıyla Türkiye'den Azerbaycan'a tebrik mesajları yağdı. Cumhurbaşkanı Erdoğan, Karabağ Azerbaycan toprağıdır ve kıyamete kadar da öyle kalacaktır dedi. Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanı Kurtulmuş ve Dışişleri Bakanı Hakan Fidan da kırk dört günlük mücadelenin destansı nitelikte olduğunu vurguladı.
İyi günde de kötü günde de yan yana duran iki ülke, Karabağ Zaferi'nin üçüncü yılını da birlikte kutladı. Devletin zirvesi, zafer coşkusuna tebrik mesajı göndererek dahil oldu. Cumhurbaşkanı Erdoğan, Azerbaycan'ın zafer gününü sosyal medya üzerinden yayınladığı mesajla tebrik etti. Şehitleri rahmet, gazileri hürmetle anan Erdoğan paylaşımına, Karabağ Azerbaycan toprağıdır ve inşallah kıyamete kadar da öyle kalacaktır notunu düştü. Tebrik mesajı yayınlayan bir diğer isim Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanı Numan Kurtulmuş'tu. Kurtulmuş, Azerbaycan'ın vatan muharebesiyle sadece Ermeni işgaline son vermediğini, bölgedeki kalıcı barışın yolunu açtığını belirtti. Dışişleri Bakanı Hakan Fidan ise Azerbaycan Silahlı Kuvvetleri'nin Karabağ'daki Ermeni işgaline son verdiği kırk dört günlük süreci destansı mücadele olarak nitelendirdi.